Buyurun beyefendiciğim. Tut elimden. Kimseye müdahalesi de yok. Ha, aha şurası.
Nereye?
Aha şura şura. Bu arabadan inecek. Oraya gidecek ya. Gel buradan içeri gir. Gir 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 gir. Dönerci Akif Usta. Buranın döneri güzel. Hah. Ha şöyle otur, böyle otur. Nasıl otursan otur. Ay yaşa be. Ay yaşa be. Ay yaşa be. Ay yaşa be. Tamam, ekmeğin içinde. Et döner, evet. Ha.
İçecek de olsun.
İçecek ne istiyorsun?
Ayran varsa ayran, kola varsa kola.
Kola mı ayran mı? İkisi de var.
He?
İkisi de var. Kola mı ayran mı?
Ayran olsun.
Ayran. Başka bir şey yok. Bunları sever misin bunlardan? Acı o. Acı yeme kral sen. Çarpar seni. Zaten evde bir acı yiyorum. Şimdi yanımda olsan sana neler söylerdim. Şu an yanımda olsan sana neler söylerdim. Neye?
Neydi? Ne satıyordunuz orada ya? Dondurma mı satıyordun?
Dondurmacıya mı benziyor?
Yok değil. Ekmek arası gibi satıyordunuz. Oraya benziyor aynı.
Benzer. Benzer. Ay yaşa be. Şu an yanımda olsan sana Şu güzelliğe baksana. Şu şekli. Bak bunu anama söyleme. Anam diyor ki sonra beni niye götürmüyorsun oralara diyor.
Ha?
Anneme söyleme sakın yemek yediğimi.
Ya sen söyleme yeter ki.
Tamam ben söylemem. Sen de söyleme.
Sen söylüyorsun.
Söyleme.
Söylüyor.
Ben söylemem abi. Korkuyor da. Bu korku başa bela. Korku başa bela abi.
Ağzımda bok ıslanmıyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bu ışıklar da ne güzelmiş ama baksana şurada. İnce ince.
Bu da bir meslek.
O da bir meslek.
Bu da bir meslek.
Bu sene orucu da yedin kral. Vallahi billahi.
Cevizden herhalde.
Ceviz mü? Ne cevizi? Kaplama üstü baba bunun üstü.
Ha?
Üstü kaplama kaplama. Sunta bu.
Değil. Sakız var, görmüyor musun?
Kaplama kaplama. Bitti o eski. Ceviz muz yok artık. Yaşa. Rüzgar aldım, sallanıyorum. Bak yine efkarlanıyorum. Ah kral sen boncuk olmayınca. Doktorla mı geliyor? Ne doktoru geliyor?
Doktorlar geliyor, eli şişeli.
Allah'tan arabaya yer bulduk. Vallahi yer bulmasaydı. Yerdi bizi yer. Yer. Oy, oy. Hah, oh. Hah iyi hadi maşallah aşağısı sağlam.
Şundan çek. Çek şunu. Şunu çek, şunu şunu.
Çalkalasam mı ben?
Çalkaladım. Dur dur şunu çek, şu kağıdı çek. Baba şu kağıdı çeksene, kağıdı. Hah. Aşağı sağlam iyi iyi. Oh. Oh. Et dönere bayılıyor. Yine aslanı dışarıda çıkardık. Aslanı beslemeyince olmaz. Aslan yoksa evdekine saldırır. Evdekini yer. Aslan evdekini yer. Aslan aslan. Aslan aslanı bilecek ki kral da krallığını bilsin ki. Aha annem geliyor. Acaba şimdi annem bassa burayı ne olur? Ne yapar bize? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle. Ne güzel yiyor ya. He? Bak. Oh. Sen küçük adam ya, küçük adam. Küçük adam bu. Bal olsun. Yarasın abim. Yarasın babaşıma. Ayran çok içme çok. Hadi. Hah, götür götür. Şimdi biz kralla her çıktığımız zaman mutlaka böyle bir yemeğe getirilmeyince zaten o da alıştı. Ne yapacağız diyor ya, bak giderken dedi ki ne yapacağız dedi. Dedim ki dur ben sana yapacağım biliyorum. Yoksa eve gidelim diyor.
İyi bir iştah getirmiş seni bebeğin. Ne olacak yani? Zaten yemek saatinde. Burada yemiş oldum. Benim gibi adam bulamazsın kral. Kral bulamazsın benim gibi adamı. Bak tekrar söylüyorum. Bulamazsın. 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 Kral çok içme ayranı, çok içme ayranı. Çok içme ayranı. Yemeğinden yesene sen. Ayran, hep ayran içiyorsun sen. Sonra tıkanıyorsun. Bak tıkandın. Yemeğini yesene sen ilk önce, bırak ayranı. O bitecek. O bitecek abi. Dişlerin bata bata yiyecek. Bak yine ayran içiyor. Bitirdi, bir tane ayran isteyecek şimdi kesin. Ama gelmiyor ki. Ha, şimdi ayranı içtin, ye- ekmeği yiyemiyorsun değil mi? Kral. Ayranı içtin içtin tıkandın, ekmeği yiyemiyorsun değil mi şimdi? Sen adı neydi senin? Tamam hadi. Görüşürüz. Evet, yiyemediğini öyle lastik dediğini biliyorsunuz. Patosu da lastiklemişti. E şimdi anam görmeyecek mi onu? Cebine koyuyor. Çay var mı ki? Çayınız var mı? Yok. Hadi gidelim. Kolay gelsin.
Ay yaşa.
Ay yaşa be.
Ay Allah.
Buyurun beyefendi. Buyurun beyefendi. Buyurun. İşe yaradı mı? <laughs> İşe yaradı diyor bir de. Ya Rabbi ya Resulallah. Bir de işe yaradı diyor. Yan yan niye gidiyorsun? Bu araba şurada ya.
<laughs> Duramıyor ki amcam bir önde bir arkada. Buyurun beyefendi. Buyurun beyefendimiz. Buyurun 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 buyurun. Buyurun. Bu hayatta yemin ederim krallığı yaşattım ya sana. Allah razı olsun. Benden de Allah. Benden de Allah razı olsun. Şimdi bu... Afiyet olsun kralım.
Allah razı olsun, sağ ol.
Doydun mu?
Çok sağ ol.
Doydun mu bari?
Allah razı olsun. Doydum.
E şimdi bu ekmeği ya anam görürse ne yapacaksın?
Ha.
Anam görmesin ekmeği.
Ya bırak ananı, boş ver.
Hayır görmesin diyorum, görmesin.
Görmesin.
Sakla. Anahtarı ne yaptık ya? O buradaymış. Vallahi yer bizi yer. Şimdi Ela'yı almaya gidiyorum.
Nerede la?
Okulda. Ela'sı, danası, ebesi, ninesi. Bizi de gezdiren olur mu ki acaba? Çok merak ediyorum.
İnşallah.
İnşallah. Bir kızımız var. Senin gibi iki tane davar evladımız yok ki. Yavaş lan. Oğlum yavaşın lan. Siz nasıl bir insansınız lan? Ya bu yemin ediyorum aa, bir tek direksiyon başına geçenler hepsi şoför olmuş ya. Şunlarla yemin ediyorum şeyde yüz on ikide uğraştığım kadar hiçbir şeyde uğraşmıyorum ya. Her gün her gün. Biri sağdan girer, biri soldan girer. Beklemeye sabırları yok. Hadi bana yol vermediniz. Sağımda ambulansa bile mi yol vermiyorlar ki? Bana ne yol verecekler? Ambulansa yol vermiyor adam. Adam yol vermiyor ki. Oy adam boş. Yapacak bir şey yok.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Ay yaşa be dayı.
Oğlum kedinin kumu yok, yok, yok.
Ha, kedinin mumunu alacağız bir de. Tamam.
Şuradan al beş dakika.
Tamam bu kedi.
Aha ya burada, burada.
Nerede burada?
Şurada satıyorlar.
Orada orada pahalı.
Benim eski Ahmetliğim yok. Ben alırdım. Sekiz on torba.
sekiz on torba mı? sekiz on torba ne diyorsun abi sen ya?
Ben bugün şu şey işini bir halledeyim, ondan sonra o işi de halledeceğim.
Bu zaten saat üçe geliyor o zamana kadar. Niye eve gidiyor?
Babacığım Ela'yı alacağım, dişçiye götüreceğim. Ela'yı dişçide randevumuz var. Anladın mı babam?
Ela nerede şimdi?
Okulda okuldan almaya gidiyorum şimdi.
Ha. Çarşıda mı?
Hayır, okul şu ileride. Benim iş yerine doğru giderken. Seni bırakacağım şimdi. Seni bırakacağız, Ela'yı alacağız.
Ben de diyorsun almadan beraber gitsek diyorsun yani.
Nereye?
Beklerdim ben.
Nerede bekleyeceğim?
İş olmaz, güç olmaz.
Babacığım senin huyun huyu değil ki. Sen o iş uzayacak, elli tane lafa geçeceksin. Nerede diye. Senin huyu huyu değil ki abi. Bağırıp çağıracağım.
Ha, ha, otomatik gibi olacak.
Ha, e öyle dakika başı işler olmuyor ki.
Otomatik gibi olacak. Yapıyorsun, yapıyorsun, yapmıyorsun, yapmıyorsun diyeceksin.
Vallahi sen iyi alıştın böyle. Anında her şey olmasına.
Yarım saat, bir saat. Bunlar pısırıklar.
Babacığım makina mı? O an adamın belki başka işi çıktı, bir şey yaptı. E ne yapacağız? Adamı bırak işi, bizim işi mi yap diyeceğiz. Hep fısırık laf diyor. Fısırık. Vattiri vittiri laflar. Vattiri vittiri. Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Şimdi gider bir çay demlersin.
Nerede?
Evde.
Yok.
Niye?
Hayır.
Bir çay iç ya.
Çay içerim de getirmiyor, getirmiyor.
Ha. İki bardak, üç bardak, üç bardak da olsa aç televizyonu, aç aslanları. Keyfini sür.
Yok.
Nasıl yok?
Ben şimdi yapamam. Namaz, ezan okundu mu?
Ezan okundu diyorum ya.
Namazı kılarız. Biraz uzanırız.
Oh. Yatıp uyuyacaksın yani. Tıkanıklık da niye geçmedi benim ya? Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Tahtakale.
Ha.
Tahtakale.
Ne olmuş Tahtakale'ye? Bir de bu çıktı. Ha, şimdi geldik.
Tahtakale.
Ne oldu Tahtakale'ye?
Bit pazarı.
Evet.
İt pazarı, bit pazarı.
Evet. Hadi.
Eyvallah.
Hadi şekerim. Kendine çok iyi bak.
Hadi.
Kendine cici davran. Anneme selam söyle, tamam mı?
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere kralım. Allah'ım yar ve yardımcım olsun. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ee, kızımı almaya gidiyorum. Biliyorsunuz ki biz görevimiz olan her şeyi yapıyoruz. Ne yaptık? İlk önce e, kulak testini yaptırdık. Kral Bey'e karnını acık acıkmadığını sorduk. O dışarıda yemek yemeyi çok seviyor. Aynı ki hani ben bazen diyorum ya, çocuk gibi gerçekten dışarıda yemek yemeye bayılıyor. Et döneri çok seviyor. Ee, onu ısmarladık. Yedi. Şimdi diyor ki anana söyleme, anana sen söylersin diyor. Ya ben niye söyleyeyim? Papaçığım diyorum. Ben papaçığım niye söyleyeyim? Şimdi hiç olmazsa ee, kulaklıkta olursa saat üçten sonra ilk önce kızımı götüreceğim dişçiye. Dişçiden ee, kulakçıya gideceğiz. Bugün çok işim var benim ya. Vallahi benim işim bitmez abi ya. Benim işim bitmez. Niye ben böyleyim ya? Hiç bir dakika durmuyorum. Ambulansta da hastane işlerim. Burada da hastane işlerim. Baba dur lan. Oğlum siz nasıl insansınız ya? Yemin ediyorum çarpışan araba gibi kaçmaktan sıkıldım ya. Öyle yani baba. Bugün de bu işleri hallettik. Ee, Allah güç kuvvet versin herkese. Ama gerçekten hani böyle işler de zor. Bir de babamın ee, hiçbir şeyi beğenmeme huyu var. Yani mesela bir yere gidiyorsun ya, o istiyor ki dakikasında olacak. Ya dakikasında olamaz. Böyle bir şey yok abicim. Dakikasında ne oluyor ya? İstiyor dakikasında her şey olsun. Abi olmaz dakikasında öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Sen her şeyi dakikasında yaptıramazsın.
Diyor ki o benim istediğim dakikasında olacak. E başka yapacağız, edeceğiz. Yok öyle bir dünya. Neyse. Şimdi olayı da hallettiğimize göre e, kızımın okuluna geldim. Burada ufak bir e, Ela'yı alalım. Dişçiye götürelim. Aa, para çekeceğiz. Of. Ya bunlar niye bitmiyor ya? Abi bitmiyor ya. Vallahi bitmiyor ya. İnanın o kadar üst üste geliyor ki her şey. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Babamın lafıyla kapatıyorum. Kurbanda payımız buymuş bizim. Yapacak bir şey yok. Başa geldi çekilir. Çekilecek.